Herkese selamlar. 2023 Kariyer Trendleri serimizin bu bölümünde 3. kısmından ve aynı zamanda son kısmından bahsediyor olacağız arkadaşlar. Bu trendlerin ilki yeteneğin keşfi denilen Scouting of Talent kısmı. Şimdi burada aslında kastedilen şey şu. Günümüz dünyasında artık giderek daha fazla şekilde iş ilanlarından ziyade şirketlerin o personeli, yani ihtiyaç duyduğu kişileri kendilerinin bulduğu bir döneme doğru aslında gidiyoruz. Bunun da temel sebebi şu. Diğer taraftan, yani kariyer sitelerinden vesaire bulduğunuz CV'ler ve bunlar arasında yaptığınız ayrım sizi çok zorlayabiliyor. Bir İK'cı açısından bunu söylüyorum. Dolayısıyla artık şirketler mümkün olduğunca ne yaptığını bildikleri, arka planlarını daha önceki süreçten itibaren takip ettikleri kişilerle çalışmak istiyorlar. Bu şu anda biraz daha oyun dünyasıyla başladı ve giderek daha fazla şekilde eğlence dünyasında yaygınlaşıyor. İşte spor kulüplerinde ya da işte bir takım çeşitli film merkezlerinde vesaire gibi bu tarz mekanizmalarda artık daha fazla şekilde şirketler kendi personellerini sosyal medyadaki içerik üreticilerinden alıyorlar. Bu içerik üreticileri derken hani influencer değil sonuçta, yine halihazırda mikro influencer belki diyebileceğimiz birkaç bin takipçili hesaplar. Bir zaman sonra o sektördeki insanlar onları görüyorlar ve işte iş teklifi yapıyorlar vesaire gibi düşünebiliriz. Bundan sonraki süreçte ise hemen her bölümde bu metodun uygulandığını göreceğiz. Yani dolayısıyla artık bir şirket için bunu yapacaksanız bir danışmanlık boyutu ortaya koyabilirsiniz. Ya da bunun haricinde eğer önceliğiniz bu tarz firmalara girmekse kendi sektörünüzde, bunun için de sosyal medyada bir içerik üreticisi olarak da aynı şekilde kendi kimliğinizi var edebilirsiniz aslında. Buradaki bu konu başlığı, bu popüler olan akım diyelim, biraz aslında bize yeni nesil kariyer imkanını bu doğrultuda sunuyor. Bu konuda ikinci ve önemli diğer kariyer trendi ise tasarım odaklı düşünme dedikleri design thinking konusu. Aslında tasarım odaklı düşünme kendi içinde farklı sac ayakları olan bir konu başlığı. Şöyle ki işte bir açıdan biraz daha danışmanlık boyutu var bu işin. Yani şirketler için, şirketler adına bu işi yapan danışmanlık kurumları var. Bunun akabinde bu konuda çalışan mentorlar, koçlar vesaire var. Ama işte işin bir diğer yeni yeni oluşan boyutu ise biraz daha bu mesleği, bu daha doğrusu yetkinliği diyelim buna. Bu yetkinliği her mesleğe dönüştüren insanlara ihtiyaç var. Yani şöyle ki sizin mesleğinizde, sizin bölümünüzde bir takım teknik uzmanlar olacak ve onlar sadece akademik bilgiyi belki uygulayacaklar kendi hayatlarında. Ama bunun haricinde bir de mevcut bilgiyi bu tarafta, yani mesleki tarafta uygulayabilen yeni nesil uzmanlara, mentörlere ihtiyaç var. Siz de yine aynı şekilde aslında kendinizi bu tarafta da var edebilirsiniz. Kendi düşüncem.
Bu konuda bir diğer üçüncü ve son maddemiz ise aslında kariyer trendi olarak sektörel Reels danışmanlığı. Şimdi bu da aslında bir anlam ifade etmeyebilir ilk bakışta ama arkadaşlar şu anda Reels, TikTok, YouTube Shorts tarafları bunlar onlarca şirketin, kurumun, STK'nın bir şekilde var olmaya çalıştığı kanallar. Dolayısıyla kendinizi burada var etmeye çalıştığınızda, burada kendinize ya da temsil ettiğiniz bir kurumu ön plana çıkardığınız anda aslında gerçek dünyada belki milyonlarca doları kurtarmış oluyorsunuz buradaki bir viral çalışmayla. Dolayısıyla sizlerin de bölümünüz ne olursa olsun burada bir kimlik inşa etme şansınız bulunuyor. Ha diyebilirsiniz ki benim bölümüm çok buraya yatkın değil, buraya çok eğilimli değil, başka bir alandayım. Hiç problem değil. Çünkü zaten mesleklerin kendisi direkt buraya geliyor. Ha bu arada bunu Reels danışmanlığı diye bahsediyorum ama bunu TikTok'a da verebilirsiniz mesela. Bunların bu arada ön plana çıkmasının sebebi şu. Artık işler daha da ufalıyor arkadaşlar. Daha niş uzmanlıklar ön plana çıkıyor. Ya bunu şöyle düşünebiliriz. Bundan belki 10 sene önce bir bilgisayar mühendisi işte işin yazılım tarafının her şeyini biliyordu, örnek veriyorum. Bugün öyle değil. Bugün verinin ayrı bir uzmanı var. Veri biliminin. İşte veri biliminin her bir alanının kendi uzmanları var. Onların sac ayaklarının uzmanı var gibi. Bu her alanda bu hale geliyor. Çünkü o kadar fazla veri var ki, o kadar fazla bilgi havuzu var ki herkes kendi alanında ufak ufak bir şeyler inşa edip oradan ilerlemek zorunda. Yani ben her şeyi biliyorum uzmanlığı. O başka bir bu arada bir kariyer konusu. Kürasyon odaklı kariyer diyebiliriz ona. O da başka bir alan olmaya başladı. Ama ben eğer belli bir alanda uzman olmak istiyorum diyorsanız bu uzmanlığınızı çok ufak bir alanda göstermeniz gerekiyor. Ve Reels artı TikTok ikisini de buraya kapsayabiliriz. Bunların en büyük artısı şu, sizin niş bir uzmanlık sağlamanızda ve bunu pazarlayabilmenizde sizin için çok değerli bir unsur sunabilir. Ha şunu diyebilirsiniz, benim Reels'ımda ya da benim TikTok'umda çok böyle boş içerik çıkıyor tırnak içinde. Dolayısıyla bu boş içerikleri kendi mesleğimle işte veremem, buraya uygulayamam, ne yapacağım vesaire. Bu hiç önemli değil. Çünkü şöyle önemli değil. Bu boş içerikler sadece okyanusun gözüken kısmı. Bunun akabinde aslında terabaytlarca bilgi, veri ve çok çok fazla, yüz binlerce fazla Reels var aslında. Ve eğer bir sene boyunca herhangi bir konuda, bakın ne olduğu hiç önemli değil, herhangi bir konuda içerik üretip bu içeriği düzenli olarak iyileştirirseniz göreceksiniz ki mesleğiniz ne olursa olsun ön plana çıkmaya başlayacaksınız. Bunu daha önceki deneyimlerim ve artı gördüğüm, tanıştığım onlarca hatta yüzlerce insanın bir özeti olarak söylüyorum. Onların hepsinin ortak bir hikayesi olarak söylüyorum. Burada yeter ki, bu arada sadece üçüncü başlık olarak söylemiyorum bunu. Mesela az önceki bu ikinci başlık için de sayabiliriz bunu. Yani tasarım odaklı düşünme olarak da söyleyebiliriz. Burada yapacağınız herhangi bir çalışma, mesleğinizi design thinking ile birleştirdiğiniz herhangi bir çalışma sizi ön plana çıkartabilir. Ya da yine birinci madde, yeteneğin keşfi. Aslında bu biraz üçüncünün devamı gibi. Yani siz bu tarz çalışmalar yaptıkça gerek sektörel Reels danışmanlığı olsun, gerek başka konular olsun, herhangi bir şeyi bir sene boyunca düzenli olarak devam ettirdiğiniz takdirde göreceksiniz ki o yetenek keşfedilecek ve şirketler o yeteneğe bir şekilde sahip çıkmak, onlara sahip olmak isteyeceklerdir.
Bu kariyer trendleri bu şekilde. Yani bunlar yeni çıkan kavramlar değiller belki. Sıfırdan duymamış olabilirsiniz. Daha sonra sıfırdan olmayabilir. Daha önce duymuş olabilirsiniz bu kavramları. Ama emin olun ki 2023 ve 2024 yılları bu kavramların çok daha ana akım hale gelmesini sağlayacak. Yani şu anda bu kavramlar sadece ad olarak var ve bir alternatif olarak dillerde dolaşıyor. Oysa ki önümüzdeki 2 yıl boyunca buraya gelen herkesin bir şekilde kendi kimliğini var edebildiğini göreceğiz. Biz sizler için de önerimiz Career Hub Studio olarak bunu söyleyebilirim. Sizler için önerimiz kesinlikle kendinize bu tarz alanlar belirleyip bunlar üzerinde denemeler yapın. Bunları mesela 9 tane başlık saydık 3 video halinde. Bu 9 başlığın her birisi size uymayabilir. Belki bir ya da iki tanesi sadece size uygun gelecek. Ama önemli değil. Önemli olan o bir iki tanesinde zaten fark yaratabilmek. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Şimdilik sona gelmiş olalım. Hepinize başarılı, dolu dolu, sağlıklı, sıhhatli bir yeni yıl diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.